Arkadaşlar merhaba. Ee, işçilerin toplu iş sözleşmeleriyle ilgili e, son dönemde yaşanan belirsizlikler olsun, e, çeşitli zam oranları olsun, e, bize neden enflasyon oranında zam yapılmadı ya da tüm herkes neden kırk sekiz elli arasında zam alırken asgari ücrete elli civarı, memurlar elli civarı ve emekliler elli civarı yine zam alırken e, biz işçiler e, neden otuz iki buçuk zam aldık diye e, işçi kardeşlerimizin e, kafa karışıklıkları var. Bu kafa karışıklıklarını gidermek adına e, birkaç cümle, e, birkaç açıklayıcı e, bilgilerden e, sizlere söz etmek istiyorum arkadaşlar. Umarım işçi kardeşlerimize e, faydası olur. İlk olarak asgari ücret zammıyla başlayacağım arkadaşlar. Ee, asgari ücrete senede bir gün, yani bir kez zam yapılır arkadaşlar. Bu böyledir yani. Enflasyon her ne kadar e, yukarıda çıkmış olsa, hani son dönemde altı ayda bir, iki üç senedir altı ayda bir zam yapılıyor fakat normalde esasında senede bir kez zam yapılır asgari ücrete. Bu esasen böyledir. Enflasyonun yüksek çıkması bakımından e, birkaç senedir altı ayda bir yapılıyor. E, asgari ücretle ilgili arkadaşlar, asgari ücretin e, ne olacağına e, konfederasyon olarak işçileri temsilen e, aslında asgari ücretli çalışan sayısının hiç olmadığını söyleyebiliriz. Herhangi bir Türk İş üyesinin de fazla olmadığını söyleyebiliriz ama konfederasyon olarak, yani bir muhatap alma açısından, şimdi Türkiye İşveren Sendikası'nın karşısına bir muhatap koymak açısından, yani bir denge olsun, bir denge unsuru olması açısından Türk İş getirilip e, masaya oturtulmaktadır arkadaşlar. Doğal olarak da anlaşmayı onlar yapıyor. E, işçileri temsilen Türk İş katılıyor ve o tamamen e, devletin işçileriyle, memurlarıyla tamamen farklı bir zam organizasyonu var orada. E, on yedi bin iki lira oldu oradaki ücret, asgari ücretler için. yüzde elli civarında da bir zam yapıldı.
Memurlara değinelim, değinirsek arkadaşlar, onlar neden kırk dokuz buçuk elli civarında zam aldı derseniz, memurların sözleşmeleri var arkadaşlar. Toplu iş sözleşmeleri var. Ee, bu sene başında başladı. Artı memurlarda sözleşme zammı ve refah payı geçmektedir. Yani ortadaki otuz yedi buçuğun üzerine alınan bir on bir puan civarında bir oran var. Ee, yüzde beş refah payı, yani ikinci altı ayın refah payı. Diğer yüzde altı da, e, yeni toplu iş sözleşmesinin başlama tarihi, e, iki bin yirmi dördün bir Ocağı'na denk geldiği için o da eklendiğinden mütevellit yüzde kırk dokuz buçuk, yüzde elli civarında bir zam oranı ortaya çıkmıştı. Yine bu sefer memur emeklilerine geçelim arkadaşlar. Konuyla bağlantısı var çünkü. Mesela memur emeklileriyle neden işçi emeklileri, iki konuya birlikte değinelim. Böylesi daha açıklayıcı olacaktır. Neden aynı oranda zam almamışlardı? Mesela, e, işçi emeklileri otuz yedi buçuk alırken memur emeklileri neden kırk dokuz buçuk zam almaktaydılar? Bunun açıklaması da aynı şekildedir. Memurların, e, sözleşmesinde emeklilere atıf vardır arkadaşlar. Ancak yani memurların sözleşmelerinde atıf vardır. Emeklilerine, memur emeklilerine genel olarak tüm memurları bağlar, kapsar yani. İşçi emeklilerinde ise arkadaşlar, e, durum farklıdır. İşçi emeklileri tamamen kendi başınadır arkadaşlar. Yani her koyun kendi bacağından asılır misali. Pek sahip çıkanı da olmaz işçi emeklilerine. Zaten işçilerin imzaladıkları toplu iş sözleşmeleri de bir çerçeve protokol vardır. Bu çerçeve protokol üzerinden bu bir nevi asgari protokoldür. Bunun altında kimse kimseyle zam alışverişi yapamaz. Ee, bu tüm kurumlarda farklı sözleşmeler olmaktadır arkadaşlar. Bu şekilde ortaya çıkmaktadır. Ee, bu bakımdan işçi emeklileri ilk etapta otuz yedi buçuk civarında zam aldılar. Daha sonra bunun tabii ki, e, insanlarda bir tepki oluştu. Neden işçi memur ayrımı yapıyorsunuz gibisinden, ki bu evvelden beri olan bir şey. Çünkü memur, memur tamamen devlet demektir. Devlet tarafından böyle görünür. İşçi ise işi yaptırılan kişi. Aslında böyle de bir bakış açısı vardır arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da tabii tepkiler geldi. Bir beş puan, bir beş puan falan daha. Onlar da kırk dokuz buçuk elli civarı seviyeye yetiştirilerek onlar da o civarda bir zam almış oldular.
İşçi kardeşlerimizin toplu iş sözleşmelerine gelecek olursak arkadaşlar, burada işçi kardeşlerimizin bu toplu iş sözleşmeleri, çerçeve protokoller gibi böyle, e, çeşitli isimler altındaki imzalanacak olan evraklara bakmaları, çok dikkat etmeleri gerekir arkadaşlar. Tabii şöyle bir soru geliyor akıllara. Neden? Yani neden dikkat edeceğiz? Bizim bir sendikamız var. E, sendikamız imzalıyor toplu iş sözleşmesini. Biz de zam alıyoruz. Sendikaya güvenmeyecek miyiz gibi bir şey, e, düşünce ortaya çıkabilir. Çok doğaldır. Evet, güvenmemelisiniz arkadaşlar. Bu sözleşmeleri okumalısınız. Bakmalısınız. Kafanıza yatmayan bir şey varsa da tepkinizi koymalısınız. Tabii nasıl yapacaksınız? Orası bir muamma. Şimdi arkadaşlar burada çerçeve protokol iki bin yirmi üç, e, iki bin yirmi dört senesini kapsayan çerçeve protokol var. E, genel bazda herkes, yani tüm işçi kardeşlerimiz bunun üzerinden imzaladılar. Şimdi arkadaşlar buradaki otuz iki buçuk. Neden otuz iki buçuk? Enflasyon otuz yedi buçuk, otuz sekiz. Herkes elli aldı. Herkes kırk dokuz buçuk aldı. Bu soruların cevabını verdik evvelki soruların. Neden otuz iki buçuk aldınız? Şimdi arkadaşlar ilk önce iki bin yirmi üç yılından bahsediyoruz. on beş bin T L'ye çekildikten sonra diyor. İlk altı aylık diyor ücret zammı yüzde kırk beştir. Burada diyor ki birinci yıl birinci altı ay için refah payı dahil yüzde kırk beştir. Yani ne olursa olsun siz birinci altı ayda yüzde kırk beş zam aldınız. Yani buradaki kırk beş aslında toplu iş sözleşmesi zammı değil. yüzde kırk beş birinci altı ay zammıydı. Şimdi geçtiğimiz Haziran ayında atıf yapar. Diyor ki e, birinci yıl ikinci altı ay zammı. Burada başlıyor film arkadaşlar. İşçilerin birinci yıl ikinci altı ayının ilk günündeki brüt çıplak ücretlerine birinci yıl ikinci altı ayın, yani Haziran'dan bahsediyor arkadaşlar. Yani Temmuz'dan bahsediyor esasen. Birinci gününden geçerli olmak üzere yüzde on beş zam yapılır. Buraya kadar tamam. Yani on beş zam yapılır. Şimdi siz bu yüzde on beş zammı o tarihte aldığınız vakit esasen, e, gerçek bir enflasyon oranı vardı. Orada insanlar on yedi buçuk on dokuz civarında zamlar aldılar arkadaşlar.
Tabii diyor ki enflasyon o tarihte yüzde otuz dokuz buçuk civarında olduğu için arkadaşlar siz de birinci altı ay için yüzde kırk beş zam aldığınızdan ötürü arkadaşlar o tarihte enflasyonla ilgili herhangi bir size ek zam yapılmadı. yüzde on beş zam yapıldı. Tabi burada bir algı var arkadaşlar. Yani biz enflasyon farkını aldık diye görünmüş olabilir. Yahut da oradaki iki buçuk üç puan çok da önemli gelmemiş olabilir size. Bu minvalde tabi toplu iş sözleşmesinde hani Karaman'ın oyunu sonra çıkar oyunu hesabı, yani bu daha bu yıl başında, yani bir sene sonra ortaya çıktı. yüzde kırk beşi aşmadığı için arkadaşlar burada yüzde on beş zam yapılır ibaresi o tarihte sizler için geçerli olmuştu. Ee, ikinci yıl birinci altı ay zammına gelecek olursak arkadaşlar, ikinci yıl birinci altı ay zammı, yani bu iki bin yirmi dört bir Ocak'ta alınacak olan zam. İşte şimdi yerine geldik, yüzde otuz iki buçuk neden? O tarihte yüzde on beş olan zam arkadaşlar, enflasyon oranı yüzde otuz yedi buçuk otuz sekiz civarında çıktı. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar, Türkiye İstatistik Kurumu'nun iki bin üç yüz temel yıllı tüketici fiyatları Türkiye geneli Aralık iki bin yirmi üç endeks sayısının Haziran iki bin yirmi üç indeks sayısına göre değişim oranının yüzde on beşi aşması halinde. Buraya kadar çok güzel bir kafa karıştırılıyor arkadaşlar. Hiçbir şey anladınız mı? Normalde çok dikkatli okunması lazım. Yani bir avukatın bile burada kafası şaşırabilir. Yani bu terimleri bilerek sokuyorlar zaten buralara arkadaşlar. Aşması halinde diye devam ediyoruz. Aşan kısmın tamamı ikinci yıl birinci altı ay ücret zammı oranına ilave edilecektir diyor. İkinci yıl birinci altı ay hizmet zammı oranı ne diyor? yüzde on zam yapılacaktır diyor. Enflasyon yüzde otuz sekiz buçuk çıkınca yüzde otuz sekiz buçuğu arkadaşlar on beşi, yani yüzde on beşi bu otuz sekiz buçuk otuz yedi buçuktan çıkartıyorlar. Üzerine yüzde on ekliyorlar. Yani şöyle bir şey, bir cebinden aldım öbür cebine verdim gibi arkadaşlar. Ama biraz eksik verdim. Yani aslında işin özü şu arkadaşlar. bir Ocak iki bin yirmi dörtte işte üçünde açıklanıyor. üç Ocak'ta açıklandı. Açıklanacak olan zam oranı her neyse biz yüzde eksi beşe razıyız demiş sendika ve bunun altına imza atmış arkadaşlar. İşin özeti bu.
Yani buradaki o yüzde otuz iki buçuk ondan dolayı eksik geliyor. Yani yüzde on zam yapılacaktır diyor. yüzde on beş diyor çıkarılacaktır diyor. E, doğal olarak da yüzde beş eksik, eksik zam aldınız arkadaşlar. Ha burada şunu deseydi. Mesela çoğu sitelerde olsun. Hatta ki bu sözleşmeler imzalanmadan önce sizin kurumlarınızda e, sendika temsilcileri olsun, se-, yerel sendika başkanları olsun. Şöyle e, sizlere bir takım yazılar atmışlardır arkadaşlar. İşte protokolümüz şu çok güzel falan gibisinden. O protokollerde siz şey görmüşsünüzdür. Ki bu, bu var arkadaşlar. E, bu birçok kurumda var. İşte enflasyon artı yüzde on beş. İkinci altı ay zammı. İşte, işte üçüncü yıl birinci altı ay zammı yüzde on zam yapılacak artı enflasyonfarkı. Şimdi burada da bir algı var arkadaşlar. Enflasyonfarkı mı, enflasyon oranı mı? Belirlenen enflasyon oranı mı? E ben enflasyon oranı demedim ki diyebilir sendika. Enflasyonfarkı dedim. Yani verdiğim zammı çıkardıktan sonra ortada kalan enflasyon farkını ben eklerim. Yani zam yok arkadaşlar. Ortada esasen bir zam yok. Hani geçelim refah payını, ortada bir zam yok arkadaşlar. Hesaplanan enflasyon oranı neyse onu alıyorsunuz. Ha tabii burada yüzde beş eksik alındı. İşte burada zaten ee, nasıl diyeyim bunu, bilerek mi bu şekilde yaptılar? Ee, çünkü bildiğiniz zarara giriyorsunuz yani burada. yüzde beş zarara giriyorsunuz. Tabii burada geçen ya işte biz yüzde on beşini işte altı ay önceden aldık kardeşim zammı. E iyi ama o tarihte öyle değildi kardeşim. Yani o tarihte yüzde kırk beş birinci altı ay zammı gibi lanse edilmedi. E kimse de bunu okumadı. Okusa da insanlar bir şey almadı çünkü anlamadı. Çünkü siz indeksti, işte yüz endeksi, bin endeksi gibisinden terimler kullanıyorsunuz. Yani bir iktisatçının anlayabileceği veya belki bir avukat çözerdi bu sözleşmeyi. İşte bundan kaynaklı arkadaşlar sizler otuz iki buçuk aldınız. Şu an beklenti nedir arkadaşlar? Beklenti acaba biz de kırk dokuz buçuğa çıkar mıyız? İşte önümüzde seçim var. Ee, işte reis belki bize bir on puan işte ekler mi? on yedi buçuk zam alır mıyız? Yüzde yüzde elliye yetiştirir mi? Seyyanen gelir mi? Mesela seyyanen konusu çok konuşuluyor arkadaşlar. Seyyanen işçiye zam yapılmaz. İşçiye seyyanen neden zam yapılmaz? İşçiye arkadaşlar sizin ödediğiniz S G K primlerinden emeklilerin e, maaşları ödeniyor. Memurların maaşları ödeniyor. Şimdi memurların S G K girdileri çok fazla değildir arkadaşlar. Genelde bilinmeyen bir gerçektir. Mesela memurların hep derler ya hani taban maaşı yirmi beş bin, taban maaşı işte otuz iki bine çıkarttık falan. Aslında memurların taban maaşı arkadaşlar Asgari ücrettir. Yahut iki üç bin lira üzeridir. Bunlar işte dokuzun biri, dokuzun dördü, altının ikisi gibi böyle acayip şeyleri var onların tabi. Düşerek, düşerek, düşerek yükseliyor. yüz lira, iki yüz lira üstüne eklenerek gider. Bunlar taş çatlasa taban maaşları emekli oluncaya kadar asgari ücretin ya beş bin lira ya altı bin lira üstüne çıkar arkadaşlar. Diğer tamamı e, yardımdır, sosyal yardımdır. Ondan dolayı da arkadaşlar S G K primleri düşüktür onların. Normalde de zaten memur emeklilerinin, yüksek düzeydeki memurlardan bahsetmiyorum tabi. E, alt ve alt orta düzey memurlardan söz ediyorum. Onların emekli maaşları da düşüktür arkadaşlar. Aldıkları e, ikramiyeler de işçi kardeşlerimizinkinden düşüktür. Ya işte seyyanen neden zam yapılmaz? Çünkü bu insanların, onların S G K primleri düşük, sizin S G K primleriniz yüksek. Daha da yükseltiliyor. Nasıl yükseltiliyor? Sizde bir maaş var. E, atıyorum yirmi beş bin lira alıyorsun. İşte yol parası ekleniyor işte iki bin lira. Ne bileyim yemek parası ekleniyor ayda dört bin lira. İşte sosyal yardım adı altında işte ne bileyim çeşitli şeyler beş bin ondan, üç bin buradan. Bu brütü yükseltiyorlar tabii. Brüt yükseldiği zaman verdiğiniz S G K da yükseliyor arkadaşlar. Aldığınız yemek parasından, aldığınız yol ücretinden. Şimdi görüyorsunuz zaten siz brütünüze bakıyorsunuz elli beş bin altmış bin, netine bakıyorsun yirmi sekiz bin otuz bin. Lan ne oldu diyorsun, gitti para. İşte buradan kesilen meblağlar, paralar arkadaşlar damga vergisidir, S G K primidir falan, emeklilerin paraları ödenir. Özel sektörde çalışan işçilerin S G K primi de dahildir bunun içine, ödenmesinde yani. E, memurların maaşları ödenir. Memur emeklilerin maaşları ödenir. Yani bu ülkenin arkadaşlar tüm emeklilerin maaşlarını sizlerin verdiğiniz primler ödediğinden dolayı sizlere seyyanen, yani bütçeden ya da e, maliyenin kasasından, işte devletin kasasından para verilmez arkadaşlar. Sizlere verilirse yüzde bazında zam verilir. Yani resmi zam verilir ki o da brüte yansısın. Onun da e, devlete bir dönüşü olsun. E, bunu da anlatabildiğimi düşünüyorum arkadaşlar. E, son bir husus var sizler için arkadaşlar. Yani esas sizleri yaralayan şey e, bu tabii ki e, yani sendikalar bunları bilinçli yapıyorlar. Bunların üzerine nasıl olacak bilmiyorum. Yani DİSK'iydi, Türk İş'iydi, Akşi'ydi falan. Pek bu konularda da vakıf değilim ancak arkadaşlar yani bu sözleşmeler, hani şunu aldık bunu verdik falan. Yani bunların hepsi brüt olarak hesaplandığı için mesela sözleşmelerinize şöyle maddeler isteyin arkadaşlar. Kurumlarınızda imzalanacak, işte iki bin yirmi dört senesinde başlayacak. Yapın baskınızı yani. Artık bilmiyorum hani ne kadar tutar da, çünkü ortam malum arkadaşlar. İşte en asgari net oran belirleyin. Bunu talep edin arkadaşlar. Nedir en asgari net oran? Asgari ücretin yüzde iki yüz elli fazlası, yüzde üç yüz fazlası netinin altına düşmeyecek.
Yani nedir asgari ücret? on yedi bin lira mı? E, iki katı diyelim arkadaşlar. Oraya bir madde koydurun. Hiçbir takdirde asgari ücretin yüzde yüz fazlasının, yani yüzde iki yüzünün, yani arkadaşlar yüz, e, otuz beş bin T L'ye denk geliyor şu anda. otuz beş bin liranın altına, netin altına hiçbir şekilde maaşlarımız düşmeyecek şeklinde ibareler koydurmaya çalışın. Örneğin vergi oranlarını biliyorsunuz zaten, hepimizin malumu. Ee, otuz beşi göreniniz yoktur ama yani altıncı ayda, yedinci ayda, belki sekizinci ayda yirmi yediyi görüyorsunuz. Bunu biliyoruz. yirmi yedi dediğiniz şey zaten üçte biri. E, siz geriye kalan miktarın K D V'lerini de ödüyorsunuz. Harcadığınız paralarla, tutarlarla arkadaşlar. Ne öderseniz on sekiz K D V, on beş K D V, on K D V ödüyorsunuz. İlaca bile K D V ödenen bir ortamdayız. Taban olarak bir madde isterseniz arkadaşlar onun altına düşmeyeceğinden dolayı en azından içiniz rahat olur. Yani benim söyleyeceklerim sizlerin sözleşmeleri için bu kadar arkadaşlar. Hani aslında çok söylenecek söz var. Keşke e, herkes örgütlenip kendi kurumlarında kendi özgür sendikalarını kursa, kendi sözleşmelerini kendileri imzalayabilse. İşte greve çıkabilse falan filan tabii. Tabii ki zor işler arkadaşlar. Kolay değil. Hak mücadelesi hiçbir zaman kolay olmamıştır. Hiçbir yerde kolay olmaz. Hiçbir zaman da kolay olmaz. Ee, yani bir sendika değiştirirken işte bildiğimiz kadarıyla Gençlik Spor Bakanlığı'nın bir buçuk iki senedir, senelik diyeyim, geçmişte oldu bu çünkü. İki senelik falan adamlar asgari ücretle geçindiler. Bakırköy Belediyesi'nde vardı hatırladığım kadarıyla öyle. Hatta belediye başkanının o zamanki, tabii ki adını hatırlamıyorum, televizyonda duymuştum arkadaşlar. Bakırköy o zamanki belediye başkanının, yani işte biz bu adamlara toplu iş sözleşmesi imzalıyoruz, imzalayalım diyoruz. Adamlar imzalıyor ama geçmişe dönük istiyorlar. Ya isteyecek tabii kardeşim, sen imzalamamışsın. E benim sorunum değil, sendikaların sorunu, aralarında uyuşmazlık var. E aralarında uyuşmazlık var da ortada da bir çerçeve var. Geçmiş dönemde imzalanmış. Onun üzerinden ver adamın hakkını. O adam senin o tarihte işçin değil miydi? İşçindi. E tabii ki bu adamlar o istemeye gelince de tabii o isterler tabii de işte e, diğer taraftan bu tür şeylere girildiği zaman da insanlar patron olurlar arkadaşlar. Hastanelerde başhekimler patron olurlar. Belediyelerde belediye başkanları, belediye reisleri patron olurlar. Bakanlıklarda müsteşarlar patron olurlar. Ne bileyim, üniversitelerde e, müdür müdür işte rektör herhalde. Rektörler patron olurlar. Yani buna yapabileceğinizin en iyisini yapın arkadaşlar. Yani yapabiliyorsanız sizler adına en iyi ihtimal o olur.
Sosyal yardım imkanlarınızın genişletilmesini isteyin. Mesela kıdemleriniz var arkadaşlar. Kıdemleriniz e, biliyoruz ki kadronuza, kadronuzu aldıktan sonra bu taşerondan kadroya geçen altı yüz doksan altı idi sanırım o K H K ile. Sizin kıdemleriniz mesela kadroya alındıktan sonra işlemeye başladı. Yani o tarihten sonra işte aylık beş lira ekleniyor. İşe ilk giriş tarihleriniz bellidir ama ona göre mesela izin alırsınız. Yani senelik izniniz bile ona göre belirlenir ama ne hikmetse iş kıdem zammına gelince e, işte biz seni kadroya aldıktan sonrasını sayarız. E, niye? Çünkü biz de bu tarihte çalışmaya başladın. Onu isteyin arkadaşlar. Mesela işe ilk giriş tarihinizden itibaren kıdeminizin sayılmasını isteyin. Hizmet zammı isteyin arkadaşlar. Sorumluluk primlerinizi isteyin arkadaşlar. Yüksek tutarlarda isteyin. Mesela sorumluluk zammı derler, işte günlüğe altı lira eklenir. Bu şekilde istemeyin arkadaşlar. Onların hepsini yüzde bazında isteyin. Hepsini net oranlarda isteyin. Denge ödeneklerinizin hepsini net oranlarda isteyin. Bayram ikramiyelerinizi yüzde otuz gibi, yüzde kırk gibi tutarlar isteyin arkadaşlar. beş günlük yevmiyenin brütünün net olarak ödenir gibi şeyler isteyin. Akıllarınıza çok şey gelsin arkadaşlar. Düşünün bunları. Çünkü burada sendikaların bu çerçeve protokolünü ben incelediğimde arkadaşlar, ikinci yıl birinci altı aydan sonrası tamamen arkadaşlar yalan dolan yani. Bu bildiğiniz hile var. E, tabii ki insanlar da kandırılmış oluyorlar. E, çok güzel sözleşme imzaladık. Tabii çok güzel imzaladığın tarihte çok güzeldi. Ama altı ayda hükmü bitti. Bak şimdi enflasyonun altında zam aldık. Bunu demeniz çok normal çünkü öyle arkadaşlar. Şunu deseydi arkadaşlar ki çoğu sitede böyle geçer mesela. En son bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu da çok trajikomik bir durumdur. İnternetten açtığınız zaman çoğu yerde şey der arkadaşlar. İşte bir Haziran iki bin yirmi üç tarihinde işçi ücretlerine enflasyon artı on beş puan zam yapılacaktır. Bak şimdi enflasyon artı on beş puan. Yani on yedi buçuk. on sekiz iken o zaman üzerine on beş puan eklediğiniz zaman ne ediyor arkadaşlar? otuz dört otuz beş ediyor. Siz ne aldınız? yüzde on beş. Bu tarihe geçelim. Burada ne ediyor arkadaşlar? yüzde on artı enflasyonfarkı veyahut da enflasyon oranı artı yüzde on refah payı diye geçer. Bu gazetelere bakın arkadaşlar. Sabah gazetesidir, Takvim gazetesidir, Akşam gazetesidir. Bunların sitelerine bakın. Araştırın. Gerçekten de böyledir. Sanki enflasyon oranı artı işte refah payınız varmış gibi gösterirler. Mesela o şekilde bakarsanız olaya Şurada yüzde otuz yedi buçuk artı on yani kırk yedi buçuğun direkt size verilmesi gerekir arkadaşlar. Ama böyle bir oran yok. Siz ne aldınız? otuz iki buçuk. Bunlara dikkat edin. İmzalanan şeylere dikkat edin arkadaşlar. Ee, temsilci arkadaşlarınıza dikkat edin. Ayık olun. Siz onları denetleyin bana sorarsanız. Okuyun arkadaşlar. Çokça bunu işleri araştırın, sorgulayın ve isteyin arkadaşlar. Gerçekten isteyin. İster, isterseniz yaparsınız arkadaşlar. İsterseniz yaparsınız. Özellikle şu dediğim asgari ücretin iki katı olur, üç katı olur. Net arkadaşlar. Bunu net tabirle geçirin oraya. Bunun altına kesinlikle düşemez. Bunu net tabirle geçerseniz o alınan vergi ne olursa olsun siz oranın altında, onu o oranın altında maaş almayacaksınız arkadaşlar. Yalnız bunu sadece ücret üzerinden olarak isteyin ki diğer tutarları, diğer tutarları ekledik biz size bu net oranı verdik demesinler. Yani işte sizin oradaki maaşınız otuz beş bin, size ödenecek tutar otuz beş bin nete denk gelir. Bunun yedi bin lirası yol, yemek, işte ee, nedir yakacak yardımı, o yardımı, bu yardımı olmasın arkadaşlar. Bu sadece maaş üzerinden otuz beş bin nete gelsin ki işte o zaman ezilmez ve hakkınızı yedirmezsiniz. Bir şekilde geçinmeye çalışırsınız diyorum arkadaşlar. Ee, son olarak da eski zaman işçileri asgari ücretin dört buçuk beş katına kadar maaş alıyorlarmış. Bunları da tabii e, sittin sene öncesi yani e, kırk sene öncesinde oluyormuş. Şu anda olmuyor arkadaşlar diye son olarak bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın abonesi yok. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.